Gelecek.
Ha.
İçimden geldi.
Şöyle bir şey var.
İkimize.
Ha ikimiz de mi?
Biz dansçı değiliz ki.
E, o kadar öğrendin dans.
Ben konuşuyorum Asuman. Ee, bak çıkar öğretirim bir şey yapmak zorunda kalırsın.
Bak şimdi e, <clears throat> ayağa kalkarım.
Dansçı değiliz biz. O yüzden de yarışma gereğinde dansı yapıyorduk. Fakat ee, Nihat Bey söz vermişse mutlaka gelecek hafta mı veya bir hafta.
Tabii tabii. Gelecek hafta değil canım, her hafta şey, her hafta geliyorum zaten.
Tamam o zaman yarın diyelim.
Yeni yıla, yeni yıla.
iki bin sekiz yılında size Nihat Doğan sözü.
Hmm.
Aa dedin, Allah Allah, ne o?
Saatler var.
Hayır.
Ama böyle güzel olmaz.
Hayır şimdi yapmam.
Peki hadi tabii senden bir şarkı dinleyelim.
Hadi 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 hadi.
Senin şarkın var ya.
Duke duke desin, duke duke.
Dukke dukke.
Evet dinleyelim bakalım.
Hadi. Hadi. Hayır. Hayır canım. Hadi. Allah.
Canlı okumak ister misin şarkını?
Hayır. Okumak canlı değil de zaten şarkımız canlı.
Evet evet can.
Ee, o şarkı o yüzden yeni de çıkmış, taze taze. Aranjemiz yapılmış. Onu sımsıcak dinlesek ne güzel olur değil mi?
Sımsıcak dinliyoruz bakalım.
Kimler geldi, kimler geçti alemde. Yürüme. Kimler geldi, kimler geçti alemde. Düşmanlar ne derse desin. Hadi, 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 hadi. Sokerde, sokeresa, sokerde, sokerde, de, duke, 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 duke. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar. Sokerde me sokerde manaf duke me raftige. Sokerde me sokerde manaf duke me raftige.
Kimler geldi, kimler geçti, yürü be. Düşmanlar ne derse desin. Hadi, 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 hadi. Sokerde, sokeresa, sokerde, sokerde, de, duke, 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 duke. Kimler geldi, kimler geçti, yürü be. Düşmanlar ne derse desin. Hadi, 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 hadi.
Ağzına sağlık.
Efendim bir şey söyleyeceğim. Efendim e, bu şarkıda bana e, kasetimizin kapağında Ünlüler Korosu yazıyor.
Gel şimdi.
Benim için çok büyük bir şeref. E, Tan, Kutsi ve Bengü bana eşlik ettiler. Buradan Kutsi.
Süper olmuş.
Şimdi okuyacağım türkü de gerek buradaki gerek ekran başındaki bizi seyreden tüm mağdurlarım, mağdurlarımıza gelsin. Ee, şimdiden söylüyorum, mendilleri herkes eline alsın, çıkarsın.
Çıkarsın.
Şimdi biraz ağlayalım, bence biraz ağlayalım. Zoruna mı gitti diyelim, zoruna mı gitti?
Alacak mı, verecek mi kardeş bilmedim. Gelip gittim hesabımı görmedim. Ben Allah'tan umudumu kesmedim. Umutlarım kaldı kardeş yarına. Güneş doğar bir gün kara bahtıma. Ah ben Mevlam'dan umudumu kesmedim. Umutlarım kaldı kardeş vala yarına. Güneş doğar bir gün kara bahtıma. Zoruna mı gitti kardeş, zoruna? Bilemez ki insan çıkar yarına. Sen yine de sarıl umutlarına. Derdin çoktur senin kardeş, az değil. Derdin az değil. Zoruna mı gitti kardeş senin zoruna? Bilemez ki kimler çıkar yarına. Sen yine de sarıl umutlarına. Derdin çoktur senin kardeş, az değil. Şimdi bize hazan kardeş yaz değil.
Ah iyi kötü acı söz mü söyledim? Allah var yukarıda, sana küsmedim. Ben yine de umudumu kesmedim. Umutlarım kaldı kardeş yarına. Güneş doğar bir gün kara bahtıma. Ah.